Evet arkadaşlar, Baron koridorunda bugün ne oynayalım? Şimdi Kara Hasat geldi Wild Rift'te. Kara Hasatlı bir Jhin oynayalım. Ürün sayfasını ve eşya dizilimlerini buradan, popülerden millet ne yapmış?
Şafakla açan bir çiçek gibi.
Daha çok yapmamış herhalde bir şey. Buradan bir de bariyerimizi alalım. Hiç fark etmez. Onlar bir şey yapmamış olabilir. Biz şimdi yapacağız. Aatrox gelmiş karşıma oğlum. Yine bir Mastery var. Mastery arkadaşlar, her oyun Mastery var ya. Vallahi bak ne popüler bir karaktermiş ya. Mastery de Mastery, Mastery de Mastery. Her yer Mastery ya. Draven da var. Draven videosu da gelecek bu arada arkadaşlar size. Kara Hasatlı mı oynayalım onu, yenilmezli mi oynayalım? Onu yazarsınız yorumlara. Anlamadığım bir şey, bir yandan hafif kızmakla bir yandan da kızmıyorum. Hala en çok yorumu Wild Rift videoları alıyor. Çok teşekkür ederim gerçekten. Yani kanalın tüm rekorlarını en çok yorum alan, en çok like oranı olan videolar hep Wild Rift oluyor. Şaşırtıyorsunuz ama mutlu ediyorsunuz ama hafif de kızdırıyorsunuz oğlum. Madem diğer videoları niye beğenmiyorsunuz diye de insan merak ediyor. Şimdi alt koridora gideceğiz. Alt tarafa gideceğiz yani.
Göster.
Aatrox'a karşı oynayacağız. Aatrox bakalım geldi mi? Geldi. Al bakalım şu bir.
Güzel planlarım var.
Hop, olmaz o iş. Gel gel. iki. üç. on iki vuruyorum sana. Niye öyle oldu Aatrox bu iş ya? Sana çok vuramıyorum sanki ben. Kara Hasat artık alalım.
Önemli olan ortaya çıkan eser.
Ha şöyle. Yani Jhin Top'ı zaten defalarca vadide yaptık biliyorsunuz. O can ne kanka?
İyi olmak yetmez. Kusursuz olmalıyım.
Bir an gerçekten ha üfleyin. Tamam, söndük arkadaşlar. Base'e gidebiliriz. Hafif heyecanlandım yani.
Sanatım sayesinde itibar kazanacaksın.
Yani o kadar oynadık yine de yatıyorduk. Bak kızarım he ben öyle bir şeyler olursa Riot.
Seyircilerin,
Kara Hasat'ta arkadaşlar yani şunu zaten söylemiştim. Hatta sitem de edeceğim. Önce, önce söyleyeyim sonra sitem edeyim. LoL'den şeyleri takır takır Wild Rift'e getiriyorlar. Nidalee geldi. Kog'Maw gelecek bu arada. Kog'Maw gelince onun da videosu gelir. Nidalee pek benim tarzım değil ama illa çeken YouTuber'lar olmuştur. Onları da aratıp izleyebilirsiniz Wild Rift Nidalee diye. Güzel vurdum. Ben daha nişancı takılacağım. En azından oyunda iyice bir yüksek kümeye çıkana kadar LoL'den öğrendiklerimizi yapalım.
seyircilerim. Gülümse, herkes bizi izliyor.
Oğlum ne fena patlatıyoruz da ne oluyor? Milyonlardan dayak yedik. Harbi diyorum. Bir Jhin ultisi.
Gömlekleri bitiyorlar.
Size gösterelim mi nasıl bir şeymiş?
Sanatçı dediğin deli olur.
Sonuncuyu artık görmeden salladım. Bu adam kulenin altında bekliyordu. Ulti açacağımı hissetti muhtemelen.
Tam zihnimde canlandırdığım gibi.
Bunun da ultisi var. İyi vuruyoruz ha. Bariyerim de var.
İyi olmak yetmez. Kusursuz olmalıyım.
Ben bunu istiyorum ya.
Sanatın bir hüznü var.
Vallahi ben bunu istiyorum. Rastgele attım yani. Base bozulsun, base basıyorsa diye.
Dans edin kuklalarım.
Gitmiş arkadaşlar. Biz bunun bir barikatını alıp gidelim.
Seyircilerim beni bekliyor.
Helal lan. Bizim Kai'Sa'ya bak sen. Biz ne kadar büyük ayıp ettik. Kai'Sa videosu gelmedi kanala ya. Ya biz bilgisayarda Kai'Sa main'iz. Daha doğrusu çoğu çarı oynuyoruz ama hani Kai'Sa'mız da meşhurdur yani. Kai'Sa niye oynamadık biz hala, değil mi? Çok büyük ayıp. Çok büyük eşeklik yaptık.
Öldürmenin ne tatlı bir hüznü var.
Bir Kai'Sa oynayalım. Alt koridorda oynayalım. Hatta bu Kog'Maw'da gelecek ya, ben bizimkilerden birine Eray, Arda kimi bulursam indirteceğim Wild Rift'te. Wild Rift'te bot press serisi falan da yapalım ya böyle.
Gibi öleceksin.
Eski günler tarzında. Tuttum onu.
Son perdeye hazırlan.
Aa!
Değer.
Güzel.
Gülümse, herkes bizi izliyor.
İyi vurduk. Ya ben buna da patlatmak istiyorum da aman.
Seyircilerim beni bekliyor.
Ya Master Yi'den nefret ediyorum ya. Gerçekten he- oyunun her her oyun Master Yi var ya.
İki. Önemli olan ortaya çıkan eser.
Girmedi çalıya.
Dans edin kuklalarım.
Ye dördü bir ye. Ye de Master gelecek bana.
İyi olmak yetmez. Kusursuz olmalıyım.
Çok korkuyorsun Aatrox.
Gibi ölecek.
Çok korkuyorsun. Böyle kocaman haşmetli bir karakter oynuyorsun. Niye bu kadar korkuyorsun? Ben de alacağım şimdi.
Bana ilham veriyorsun.
Çok az vurduk kuleye de.
Ve esin kaynağım.
Biz bayağıdır base de atmadık. Master Mid de bu kuleyi de alayım gideceğim. Tamam, bir tane de biz aldık. Oyun fazla sakin gidiyor. Farkındayım. Gerçekten çok sakin gidiyor. Hani Aatrox bayağı ölmemeye oynuyor.
Ama bir yere kadar yapabilecek bunu. Artık bir yerden sonra mide geçmiş bu arada.
Olmak yetmez.
Fark etmez, ben de giderim. Bakın Nidalee gelmiş. Hemen birileri oynuyor. Şimdi size de taktik vereyim. Riot abim LoL'de böyledir.
Bana
Yeni bir çar çıkarınca biraz güçlü yapar onu.
deli ol.
Yani Wild Rift'te oynayan varsa Nidalee şu an tahminimden çok daha güçlüdür. Haberiniz olsun. Yapıştırın yani. Çekinmeyin.
Önemli olan ortaya çıkan eser. Dans eden kuklalar.
Oh.
Öldürmenin ne tatlı bir hüznü var.
Oynayalım ya. Canımı da fullledim. Kuleye vurayım.
Acı çekmeye değer.
Güzel. Flash dört ile bitirdik zaten. Klasiktir Jhin oynarken.
Yürüyüşü
Tutamadım. Bir skor daha. Seraphine de istiyorum. Tuttum onu. <laughs> Kara Jhin. Kuleyi de aldım. Base'e gideyim de biraz para harcayalım arkadaşlar. Paraya bak. Bir de dediğiniz şeyi yapmaya başladım. Yorumlarınızın hepsini okuyorum oyunda daha iyi olabilmek için. Yetenekleri bazen otomatikte kullanmıyorum. Az önce bakın Seraphine'e kendim böyle seçip attım koşu yoluna. Otomatiğe bassam muhtemelen tutmayabilirdi. Yani gerçekten bunları öğretmeniz güzel. Şunları alayım. Draven'ı keseriz birebir de ya.
Bana sana
Mermili çarız. Mermisi olan nişancı mı olur diyordum ben.
öldürmenin ne tatlı bir hüznü var.
Oluyormuş arkadaşlar. Mis gibi oluyor hem de. Çok şey yapmayın yani. Oh! Tutsa çok iyi de. Bir kule daha açtık. Tamam. Aha. Aradan. ikide iki de geldi ama burada çıkmak lazım. Buradan çıkmak lazım. Çok karıştı burası.
İşte esin kaynağı.
Çiçek de vuracak. Aa, ölüyorum. Base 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 base. sekiz sıfır. Jhin gibi bir karakter. <laughs> Basmayı unuttum. Oyun işaret çıkarttı bas şuna diye. Of, seviyorum seni oyun ya. Harbi seviyorum.
Önemli olan ortaya çıkan eser.
Gitti işaret çıkarttı ya. Bot tier iki alayım ya. Ben bot diyorum da anlayın yani. Taptayız ama siz de izlerken daha rahat olsun diye.
İyi olmak yetmez.
Haritanın altındaysak üstündeysek ona göre yorum yapacağım. Ama Jhin çok güzelmiş ya.
Bana deli diyorlar. Sanatçı dediğin deli olur.
Aynen. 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 dört vuruşta tier iki aldık az önce.
İyi olmak yetmez.
Zed'e gideyim.
Kusursuz olmalıyım.
Aatrox ne yapıyor?
Gülümseyin ve
Oğlum bu ne hasar lan? Jhin Gaming. Ciddiyim, bilgisayarda bu kadar vurmuyor bu.
İşte esin kaynağı.
Oh güzel.
Seyirci değil.
Tekme attık. Durun durun çıkalım ya. Takımı pingleyemiyor muyum? Ah ulan W ile kara hasattan alacaktık az kalsın. Nexus'a vurmuyoruz şu anda. Rakip avındayız.
Gidin kuklaları.
on bir sıfır.
Gülümseyin. İyi olmak yetmez.
on iki. on üç. Artık gidelim. Gidelim gidelim, para harcayalım oğlum. Kanoslamış çekeceğim ya önce. Sonra faniye başlarız.
Önemli olan kaynağı.
Oha. Oha. <laughs> Öldü ki. Öldü ki. Dörtte dört. <laughs> Yok artık. Ve dördü de Nexus'a vurarak yeni Karasat Jhin efsane. Deneyin arkadaşlar. G G V P. M V P'nin kim olduğunu zaten biliyoruz diye düşünüyorum. Değil mi? on yedi sıfır gitsem ben de M V P olurdum. Zaten ben gitmişim. dörtte dört Ragnarok dal gitsin. üçte üç çarpı iki keskin nişancı kusursuz atış. Kusursuz atış neyden geliyor acaba? Ve M V P ödülümüz de gelmiş arkadaşlar. G G V P arkadaşlarla oynamaktan fenasal keyif aldık. Hepsini tebrik edelim şöyle. Hmm, alın like'ları da. G G. Şöyle kastığım eşyalarda bakmak isteyen olursa diye bu ekranda göstereceğim bundan sonra videolara. Bakın arkadaşlar, bunları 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 almışız.